Hayatınızda hiç resim çizdiniz mi bilmiyorum ama benim çizim serüvenim çok travmatikti. Daha çocukken ve Pepe'min varlığından bir haberken çizimle tanışmıştım. Ama aramız hiç iyi değildi. O kadar kötü bir çizim yeteneğine sahiptim ki yıllar geçtikçe çizerlere hep ağlayarak baktım. Üzülmüştüm ve imreniyordum. Kalemi elime aldığımda beynim çok küçülüyordu. Çöp adam bile çizmekten acizdim. Geçmişime olan pişmanlığımı yok edeceğim. Bugün bir haftada Leonardo da Vinci olacağım. Yani uç bir örnek ama o. Bir resim seçeceğiz ve resmi seçmek için çarkıfelek kullanacağız. Çıkan resmi her gün çizmeye çalışacağız. Birinci gün çizdiğim resim ile beşinci gün çizdiğim resim arasındaki farkı daha net anlayacağız. Ve bu yolculukta kat ettiğim her mesafe bana bir şey katacak. Yeni şeyler öğreneceğim, aydınlanacağım. Belki de para kazanacağım.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Burada on tane sanat eseri var. Bu sanat eserlerinden herhangi birisi çıksa onu çizmek zorunda kalacağız. Abdullah Öcalan dahil. Kendime bir site yaptım. Sade Soda adlı bir kasa sitesi yaptım. Bu fotoğraflardan birisini seçeceğiz bakalım. Hayırlısı. O zaman kasayı açalım. Hayır ya, siktir git.
İşte inandık, biliyoruz.
Ya abi gelme artık, gelme artık, git ya.
Bu ne, Özgür Özel mi bu kasa? Abi burada ne çok terörist var ya. İleri gidem, geri gidem.
Hayır, ne oluyor ne? Abi ben bunu nasıl çizeceğim abi ya? İlk günle birlikte kendi benliğimin sınırlarını aşarak muhteşem bir ressam olmayı planlıyordum ama yani sonuç olarak hacının şalgamındaki maskotu çizmek zorundayım. Hayat işte bazen yüzünüze gülmüyor. Muhteşem bir çizer olmak için öncelikle araştırma yapmam lazım. Önceki videoda ChatGPT bana fena sövdüğü için onun yerine kendim araştıracağım. Çizim basit bir şey değil. Özellikle hafife alınabilecek bir şey kesinlikle değil. Birkaç çizer arkadaşıma sordum, danıştım, videolar izledim. Sonuç olarak uzay boşluğunda amansızca süzülüyor gibiyim. Hacının şalgamı o kadar korkutucu bir figür haline geldi ki gözümde var ya, böyle teker teker bütün varyasyonlarımı yok edecek. Şöyle bir durum var ki yetenek her ne kadar önemli olsa da çizimde çok bir olayı yok. Asıl olay kas hafızası ve göz eğitiminde yatıyor.
Teorik olarak bir haftada çizim yeteneğinizin sıfırdan arşa çıkma olasılığı sıfır.
Törekent metrosunu beklerken düşündüm. Normal bir insan için çizim yapmak zor olsa da ben daha çöp adam bile çizemiyorum. Bir de böyle bir durumdayken korkulu rüyam hacının şalgamını çizmek zorundayım. İlk gün sadece temellerden başladım. Birbirinden değişik küreler, daireler çizdim. Küre, küp, silindir çalışmamın nedeni benim gibi bir maymunun en temelden başlayıp elinin alışması için. Ve sanırım birinci gün için hacının şalgamını çizmenin vakti geldi.
Abi çok şey, analog korku karakteri gibi durmuyor mu ya?
Evet evet değil mi? Değil mi?
İlk şapkadan başla. Zaten Karadenizli şapkasına benziyor. Oradan aşağı doğru in.
Anladım uşağım.
Sen var ya ilkokulda performans ödevlerine çok küfretmişsindir he.
Abi güzel sanatlar dersinden elli alan sadece benim okulda ya.
Abi yemin ediyorum kalkmamış bir penise en fazla bu kadar benzetebilirim. Karakterin bir iki bin on altı öncesi FETÖ sevgisi var gibi sanki. Bak
Nasıl?
Kolun dirseksizliği öldürdü beni ya.
Bir kara kalem çalışması. Duyuyor musun beni?
Evet.
Taslak aslında bu. Şimdi ben bunu çizdikten sonra anlayacaksın ne kadar güzel olduğunu.
Söylemesen anlamazdım taslak oldu. Abi millet bu karalamayı niye yapıyor biliyor musun? En doğru çizgiyi aradan seçip yapıyorlar. Ama sen tek bir çizgi çekip onun da amına koy.
Sen var ya vatan hainisin. Milletin hayallerini yıkıyorsun. Mona Lisa güzel mi çiziyor amına? Pardon. Da Vinci... Mona Lisa kim amına?
<laughs> Gerçek bir görsel sanat bilgisi.
Tamam abi. Şimdi genel bir e, değerlendirme istiyorum senden. Nasıl?
Dediğim gibi şalgamın etiketi olmadığı için çok puan kırıyorum. Eğer etiket olsaydı on üzerinden yedi ama sadece etiket olmadığı için yedi puan daha kırdım. <laughs> on üzerinden sıfır şu anda.
Etiketi çizersem yedi puan vereceksin mi?
Vermezsem orospu çocuğu. Hangisi seninki?
E, benimki sağdaki ya. yedisi var ya.
Ne? Yok sekiz. Ama bir puan daha arttırmak ister misin?
İstemez miyim abi, yapıştır.
Burun altı gölgesini unuttun, onu da çiz. Şu anda on üzerinden on bir oldu. İstersen biraz sil ki dengelesin.
Evet, ilk çizim deneyimim her ne kadar istediğim gibi gitmese de birinci gün için gayet yeterli sanırım. İkinci günün başlamasıyla hacının şalgamına topyekün saldıracağım. Bugün perspektif için bir sürü küp çizdim. Artık küp çize çize cidden aklımı yitireceğim. Her yeri Minecraft perspektifinde görüyorum ve büyük ihtimalle Steve'e dönüşeceğim. Küp yapmaktan aşırı zaman kaybettiğimi ve zamanımın çok hızlı aktığını fark ettim. İnsan anatomisi hakkında çalışmaya karar vermiştim ki hacının şalgamı insan anatomisine hiç uymuyor amına. En azından bugünü değerlendirip kendi çapımda hacının şalgamını çizmeye çalıştım. Bir sürü varyasyonu çizdim ve orijinale yaklaşamadım. Büyük bir başarısızlık ama ikinci gün daha yeni bitti. Üçüncü günle birlikte yaptığım pratikler sonunda işlev kazandı. Ayrıca metroda en sevdiğim şarkıyı dinlerken çok düşündüm. Beceriksizliğim farklı seviyede gerçekten. Küp çalışmanın yanında anatomi çalıştım, gölgelendirme tekniklerini izledim. Ölçüler nasıl alınır biraz biraz öğrendim. Perspektifin üzerine gittim. Siktiri boktan anatomi çizimlerinde daire, küp gibi temel şekilleri kullanarak çizilmesi zor kafayı yedirten hatları daha kolay çizebiliyoruz. Ama pratikte her ne kadar çalışsam da hacının şalgamın üstünde kullanamıyorum. Benim aylar, hatta belki de yıllar boyunca küp çalışmam, anatomi için pratik yapmam gerekiyor. Biz tek günde çoğu şeyi siktir ettiğimiz için acı çekmek zorundayız. beş aylık süreci iki güne düşürmek görülmemiş bir yetenek ya da salaklık ve ben salağım. Birden beşinci güne atlamış bulunmaktayız. Bu iki günlük süreçte mağaramda maymun arkadaşlarımdan bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Günlerce dört duvar arasında büyük bir ilerleme kaydetmeden oturuyorum ve hapishanede gibiyim. Anne babamdan fazla gördüğüm hacının şalgamına çok pis nefret doluyum. Ağzını yüzünü kıracağım. Bütün benliklerimi kaybediyorum, o yüzden son güne geçmek için sabırsızlanıyorum. Dürüst olmam gerekirse iki gün içerisinde çizim teknikleri yerine fazlasıyla hacının şalgamını çizdim. Duvarlarımda her yerde sıfatını siktiğim duruyor. Ama cidden çizim üzerine çalışmak fazlasıyla zevkli. Genel olarak bir şey üretmek çok zevkli. Belki de hacının şalgamıyla barışmam gerekiyordur. Çünkü Çarkıfelek'ten Mona Lisa falan çıksaydı boku yemiştim. Belki de sen beni kurtardın hacı. Seviyorum seni. Ama siktir git artık ya. Yedinci günle birlikte son güne geldik. Bir haftalık süreç cehennem gibiydi. Çizdiğim hacının şalgamları cidden bir boka benzemiyordu. Ama artık hacının şalgamıyla bütünleşmiş gibi hissediyorum.
Artık sanki aynı bedeni paylaşıyoruz. Çizim alanında kendini geliştirmek eğlenceli ve uzun bir süreç. Özellikle benim gibi resim çizme konusunda berbat bir örnekseniz işiniz zor. İstikrarlı ve sürece odaklı çalışmalısınız. Bir haftalık süreçte her gün kendime bir şey katmaya çalıştım, videolar izledim, pratikler yaptım, hacının şalgamını çizdim. İyi tarafından bakacak olursak ilk günkü çizimimden gayet iyiyim. Bugün renklendirme, gölgelendirme, derinlik konularına çalıştım. En azından renkleri düzgün yapayım diye. Ama sonuç olarak tüm gün hacının şalgamını yeniden çizdim. En iyi varyasyonu için çabaladım ama saat tam on ikiyi gösterdiği an elimizdeki sonuç bu oldu. Bir hafta uğraştım buna, götüm yırttım ha. Geliyor bak.
Of, çok fena bir şey geliyor o parmakla.
<laughs>
Etiket ne yok abi, meyve suyu mu o?
Çizemedim amına.
Yalnız bir şey diyeceğim. Kesinlikle gelişmiş, tamam mı?
Tamam.
Ama merak ettiğim yine <laughs> bir iki bir şey.
Abi bu neden ya benziyor?
Bak şu anda on üzerinden on beş falan, yirmiye çıkmak istersen bir şey yapmanı isteyeceğim şu an senden.
Abi gölgelendirme dersen siktir git.
O ananı sikeyim, gölgelendirme yok, o niye?
Ya beceremiyorum, beceremiyorum. Abi sana yemin ediyorum beş yaşındaki yeğenim daha iyi.
Bu zamana kadarki süreci bir şey yapıyorum da. Bak şöyle bir uzaklaştır, aynen ikisini de görmek istiyorum.
Benimki daha iyi. Daha iyi değilse orospu çocuğu.
Soldaki analog korku versiyonu, seninki anime versiyonu amına.
Benimki ikinci sınıf güzel sanatlar projesi abi. Abi kolu daha iyi çizmedim mi? Bana onu de amına.
Abi kolu bayağı iyi çizmişsin. Bisepsleri falan var hatta kolu.
<laughs> Bence oldu ya bir haftada.
Senden maksimum bu olur.
Orospu.
Bir haftada yapabileceğin en iyisi bu. Şey diyeceğim, parmağın çizgilerini silsen mi amına koyayım, yarrama benziyor.
Her sanatçı sanat eserine bir yorum katmak ister. Benim yorumum da bu.
Doğru. Herkesin bir yoğurt yiyişi var. Bu onlardan biri olmamalı. Bunu G P T'ye atıp bir de G P T'ye çizdirsene, nasıl çizdir?
Ya siktir git, niye yapayım böyle bir şey ya?
Ne olur yap, ne olur yap lütfen.
Ya niye?
Bir, bir çizdir ya.
Ya siktir git, benimki daha iyi.
Kendi resmini atsana bir de şey de, benimki mi daha iyi seninki mi daha iyi falan. Az siktir oradan egoist orospu.
Net ve gerçekçi bir değerlendirme istiyorum. Nasıl çizmiş?
Eserde bir bulmaca var. Bir haftada, sadece bir haftada hiçbir şey bilmeden ben başlasam, ha, bundan daha iyisini yapardım ya, o kadar iyi değil.